Devam ediyoruz. Evet, şimdi sonraki bölümde ne diyor?
My sister.
Kedi ile ilgili bir şey diyor.
Bir tane
Kedisini çal diyor.
kedisi vermiş, onu özgür bırak diyor.
Özgür bırak. Evet, kedi özgür.
Ama kedinin nerede olduğunu ben biliyorum. Pati işte o odada.
Evet, bu korkunç odada kedimiz var. Burada ne yapıyor?
Korkunç oda da değil ki.
Burada toz alıyor galiba.
Toz alıyor. Bunu gösteriyor.
Tamam.
Başka bir şey bulamamış.
Başka bir şey yok mu?
Hı hı.
Şimdi biz enerji alalım şuradan bir tane isterseniz. Değil mi?
Alalım.
Enerjimiz bayağı düştü. Şunu alsak içtik. Full yapacak mı acaba? Çok da full yapmadı. Kaç enerji veriyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane falan enerji veriyor. Tamam, şunu da alalım o zaman.
Şuradaki enerjiyi de alalım.
Demek ki %50'ye düştüğümüzde alsak sıkıntı olmayacak.
Şurada dışarı.
Hadi seni de kırmayalım pembişciğim. Buradaki yıldızı da alalım. Şimdi bana tarif et pembe.
Alt katta o.
Nereye gireceğiz? Kedi nerede? Kedinin yerini söyleyin bana.
Üst kata çık.
Üst kata.
Çok acil.
Çok acil üst kata çıkıyoruz. Rap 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 koşuyoruz. Evet, buradan.
Kırmızı anahtar lazım.
Kedi burada mı?
Yok.
Sanmıyorum. <laughs>
Orada değil, orada değil.
Nerede? Nerede? Nerede?
Gir.
Tarif et bana. Tarif edin.
Patili odada.
Patili odada.
Patili dolap da dolap dolap.
Dolap. Patili dolap. Şuradan girelim. Patili dolap. Patili dolap.
Bir dönelim.
Şu ne?
Burada ne bir şey?
Bir dönelim bakalım.
Bakalım patili dolap buralarda mı?
Yok, burada değil.
Burada yok.
Burada yok.
Burada bir ses vardı.
Burada elbisesi var diyorsunuz.
Gizli yıldız.
Şu gizli yıldızı alınmıyor mu?
Alınmıyor.
Alınır.
Boş ver, boş ver, boş ver.
Tamam.
Hızlı olalım biz.
Tamam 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 anladım. Patili dolabı bulalım. Evet, buradan. Burada var mı bir şeyler? Evet, burada yok. Karşıya geçeceğiz ama şuradan çıkalım. Sonraki oda burası. Bütün odaları geçtik.
Geliyor, geliyor. Hızlı, hızlı.
Gelmiyor, gelmiyor. Aslan var burada.
Heykel o.
Tamam. Kedi nerede? Kedi, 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 kedi yok. Burada da yok. Şuradan şu odaya geçelim. Buradan bu odaya geçelim. Şuraya. Burada var mı dolap? Bakalım, bakalım, bakalım.
Yok, burada eminim.
Müzik odasında olacak hali yok ya.
Müzik odasında yok. Hani pembe biliyordun sen?
Patili dolap.
Aa, burası. Evet, evet. Patili dolap.
Burada.
Bu kırmızı anahtar açar mı ki bu?
Marketten alalım işte.
Yok yok, market değil. Markette yok. Markette yok.
En aşağıya inmeliyiz.
Neyse, alalım bir tane şundan. Enerji aldık. Şimdi kırmızı bir anahtar bulmamız lazım. Anahtar, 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 kırmızı anahtar. Mavi işimizi görmüyor. Aşağıda o aşağıdayken kırmızı anahtarı bulabiliriz belki buralarda. Evet, kırmızı anahtarın yerini bilen var mı aranızda?
En aşağı katta.
En aşağı katta mı?
Buralarda yok mu acaba? Şey bulsak işimize yaramaz mı? Maymuncuk gibi bir şey bulsak.
O da yarar da.
Şu mavi dolap. Şu mavi dolap. Aa. Şu yeşil anahtar. Bu şeyler, ayı tuzaklar bizim enerjimizi mi götürüyor sanki? Bana öyle geldi. Var mı burada ayı tuzağı?
Sanmıyorum.
Yok. Az önce enerjimiz azaldı da. Evet, buradan buraya geçtik. Kırmızı anahtarı sanki buralarda bir yerde gördük gibi.
Bakın. Aha!
Evet, kırmızı anahtar burada.
Şimdi yeniden o odayı bulacağız da.
Şimdi o odayı bulacağız da. Şunu alalım önce bir. Şuradan şu odaya girelim. Şuradan bu odaya girdik. Burada yoktu patili. Değil mi? Yok, patili değil.
O patil değil.
Patili değil. Patili değil. Bu patili değil. Buradan geldiğimiz odalara tekrar dolanalım. Burada var mıydı? Burada da yoktu. Buradan şuraya girelim. Bakalım. Evet, evet, evet. Patili. Patili, patili, patili. Patili dolabımızı bulduk. Anahtarı açtık. Kapıyı açtık. Kediyi aldık. Buradan kaçtık. Ve hayır, yine enerjimiz azaldı. Aa.
Kaybettik.
Nasıl kaybettik?
Enerjimiz azaldı. Bitti enerjimiz. O yüzden kaybettik.
Yo
Gerçekten mi?
Öldük.
taşandı.
Kazandık bence. Bence kazandık. Evet, kazandık. O kediyi dışarı çıkarmamız yetti. Çok güzel. Evet, şimdiki bölümümüzde
Pastasını uçur diyor.
evet, doğum günüymüş. Evet, pastasını havaya mı uçuracağız?
Hı hı.
Bununla ilgili ne kullanmamız gerekiyor? Havai fişek gibi bir şey.
Aa bak şurada var, gördünüz mü? Mum yerine havai fişek kullanacağız sanırım.
Havai fişeği nereden bulacağız?
Pastasını nereye götürüyor?
Bakın şuradan pastası nereye götürüyor?
Mutfakta.
Mutfaktan çıktı, oturma odasına geldi. O merdivenli girişte salon.
Aşağı katta pişirmişmiş.
Evet, alt, evet, takip edin. Alt aşağı katta.
Mutfak.
Hayır. Evet, mutfak, mutfak.
Mutfak.
Mutfağa götürdü.
Mutfakta.
Mutfağa gitmemiz lazım. O şey nerede? Havai fişek nerede?
Mutfakta.
O da mutfakta. Yok, kendisi buradaymış. Aa, nasıl gördü bizi hemen? Kaç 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 kaç.
Arka arkaya bakmıyoruz. Öyle yetenekliyiz ki bakmadan bile gidebiliyoruz yani. Öyle diyeyim.
Evet, şuradan kaçalım. Arkada giriş var mı acaba?
Yok. Bekle.
Pastayı daha bırakmamış bile.
Dur.
Elinde duruyor pasta. Üst kata çıkalım mı?
Bekleyelim.
Şu aslında bir içecek bulsak iyi olacak.
Mutfağa gizli giriş biliyorum.
Nereden? Çok arkaya dolanmayalım. Enerjimiz kalmaz. Biz onu bekleyelim. O kendi başına. Şimdi onu oraya koydu. Evet.
Gazete okuyor daha.
Arka camdan falan girelim mi? Şuradan girelim mi?
Olur.
Tamam, buradan girelim.
Koymuş da yetişmiyor.
Giremiyoruz.
Giremiyoruz. Zıplayıp eğilmemiz lazım. Evet, girdik.
Tamam, girdik. Ayağa da kalktık. Şimdi buradan gelir mi acaba?
Gelir. Kapa.
Yok yok, dışarı çıktı. Fırsat bu fırsat. Mutfağa mı gireceğiz?
Hı hı.
Şuradan mutfağa girelim hemen. Hop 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 hop, hızlanalım. Tamam, mutfak mutfak mutfak. Evet.
Havai fişeği al.
Havai fişek nerede?
Havai fişek.
Nerede?
Dön. Dön dön dön.
Döndüm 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 döndüm. Evet.
Havai fişek var beyaz.
Evet evet. Aldık. Bu mum mu havai fişek mi?
Mum.
Mum mu? Havai fişek diyordunuz.
Hayır, havai fişek işte.
Hava kibrit.
Kibrit boş ver.
Şimdi o içeri girdi.
Alalım mı yoksa? Bakalım.
Üst kata çıkıyor. Sessiz olun. Evet. Sessizce. Şşş. Üst katta bir odaya girmesini bekleyelim.
Boş ver sen üst katta bir odaya girmesini o.
Evet. Bu görürse bize yetişir.
Bir şey olmaz.
Pasta nerede?
Orada.
Şimdi bunu koyduk.
Değiştir. Şimdi renkli bant. Renkli bant. Şu mavili.
Hangi?
Mavi. Mavi.
Mavi mi?
Bunu al. Pastanın oraya koy.
Şuraya.
Mum gibi görünmesini de sağladık.
Kaçıyor muyuz?
Kaç. Kaç.
Evet, evet, evet. Havai fişeği kamufle ettik ve kaçıyoruz. Şu ayı tuzağından kaçalım. Evet. Bu bölümde geçeceğiz galiba.
Evet geçeceğiz. Ama evet önce burada bir enerji içeceği yapalım.
Haklısın bak.
Gerek yok. Gerek yok.
Ama enerjimiz çok azaldı. Bizim ilk gördüğümüz enerji şuralarda ne var acaba?
Bir şey yok. Gidemiyoruz daha ileriye.
Evet. Evet. Pastayı, mumunu yakıyor.
O yaktı. Biz yaksaydık zaten bizim üzerimizde patlardı.
Yakıyor. Evet.
O yüzden olmaz.
Evet, üflemesi gerekiyor. Üfle bakalım. Üf. Bum! <laughs>
<laughs> Tipe bak.
Pasta yüzüne sıçradı. Ve bu bölümü de geçiyoruz. Bu bölümde geçiyoruz. Evet Pembeciğim, nasıldık?
Harikayız.
Evet. Sonraki bölüme geçiyoruz. Bu bölümde neymiş? Örümcekle ilgili bir şey.
Onun örümcek. Favori kitabını örümceklerin arasına koy diyor işte, öyle bir şey diyor.
Ama dikkat et, ışılabilir. O yüzden eldivenle aşı.
Evet, bana tarif edin. Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Öncelikle odada.
Örümcekli odada, korkunç odada mı?
Onun o tortunç senin
Yok. Örümcekli odayı bilmiyorum ben. Onu söyleyeyim.
ben biliyorum.
Evet. Evet. Sen biliyor musun Pembiş?
Evet.
Üst katta mı alt katta mı?
O ay tatlı.
Enerji bulmamız lazım bizim bir an önce. İlk gördüğümüz enerjiyi içelim. Tamam mı? Şuradan üst kata çıkalım.
Orada enerji olduğunu pek sanmıyorum.
Üst katta bazen dolap...
O da üst katta.
O üst katta mı? Ne yapacağız o zaman? Şu odaya girelim. Şansımızı deneyelim. Şu ayı tuzaklarına zıplayarak kaçalım. Tamam. Şimdi şurada yıldız var. Alsak mı ki?
Alalım ben.
Alalım. Belki bir işimize yarar. Evet.
Alamadık.
Şuradan yıldızımızı alalım. Şimdi buradan içeri girelim.
Mercimiş bayağı bir.
Enerjimiz çok azaldı. Her an durabiliriz. Buradan. Örümcekli oda. Örümcekli oda.
Ah.
Eldiven açayım.
Dur dur, sakın açma.
Dur dur.
Sakın açma, eldiven lazım. Isır elini.
Eldiven. Eldivenin yerini biliyor musunuz?
Biliyorum bu odada.
Bu odada.
Evet.
Bana hiç öyle gelmiyor.
Dön dön dön.
O değil de enerjimiz çok az.
Dön.
Çok.
Dön dön dön.
Şuradan bir enerji bulmamız lazım.
Ya.
Şurada ne var? Bakalım dolaplara, belki enerji çıkar.
Şey.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Hayır, yakalandık. Yakalandık, yakalandık.
Örümcekli odayı gözü kapalı buluruz da eldiven bulalım ilk.
Eldivenin yerini bilen var mı aranızda?
Yok. <laughs>
Var benim.
Hadi bakalım pembe.
O örümcekli odadaydı.
Bize bir yol göster. Örümcekli odada eldiven. İkisi aynı odada diyorsun.
Hı hı.
Hayır. Yok, ben biliyorum.
Aynı odadaydı. Bir tane dolaptaydı.
Şimdi buradan üst kata mı çıkacağız? Şimdi o da üst kata çıkıyor. Biz şu taraftan geçelim bence. Şu duvarın üstünden, merdivenden çatıya çıkalım. Buradan direkt örümcek odaya gidiyor galiba. Şuradan şurayı açtık. Ay bak gördüğünüz gibi bütün enerjimizi yedi. Bu kapanlar çok tehlikeli. Kapanlara dikkat etmemiz gerektiğini anladık ama geç anladık. Şimdi şunu açalım. Ve örümcekli oda. Örümcekli odada ne yapacağız örümceği alıp?
Dön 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 dön.
Nerede, nasıl döneyim?
Dön.
Döndüm.
Kapıyı kapat önce.
Kapıyı kapatalım. Öğretmen gelebilir.
Şimdi dön birazcık dön.
Bak şuradaki tuzaklar çok tehlikeli. Şimdi bunu nasıl açacağız? <gasps> Ne zaman geldi o? <laughs> Yüreğim ağzıma geldi.
Şimdi buradan eldivenin olduğu yer. Üst katta mı alt katta mı? Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ve tam o sırada enerjimiz bitiyor.
Hayır, hayır, hayır. Aa, aa, aa. İçeri girmezse kurtulduk. İçeri girmezse kurtulduk.
Ki girecek.
Girmedi. <laughs> Girmedi. Bizim çekiç nereye gitti?
O kendini 3 saniyede bir yok ediyor.
Yok yok.
Onu kullandık ya, yok etti.
He, biz kullandık, yok oldu. Şuradan zıplayalım. Hop, zıpladık. Örümceğin yerini biliyoruz. Eldivenin yerini de bulursak, bir tane de çekiç bulursak bu iş tamam. Çekiç için aşağı inebiliriz tekrar.
Çekiç çağırma edeti yok ben.
Aa, o camı nasıl kıracağız? Eldiven, aha enerji. Hayır, tuzak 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 var orada. Evet, levye var. Levye de aynı işi görür. O da kırar camı. Şu enerjimizi alalım bir. Enerjimiz gerçekten bitmek üzere. Hop. Lok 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 lok. Oh be. İşte bu hayat bu. Ne yapıyoruz şimdi?
Oradan uzaklaşmanı öneririm çünkü oradan bir yerden gelecek.
Eldiven, o bir şeyler yap. Korku odasında. Şurası mıydı korku odası?
Hı hı.
Emin misin? Girmeyelim.
Korku odasına girmeyelim ilk, eldiven alalım.
Burası mı korku odası?
Bence orada değil korku odası. Burası değilmiş. Bak yatak odasıymış. Evet, burada ne yapıyoruz?
Eldiven alıyoruz.
Eldiven nerede? Eldiven nerede? Bir aşağı inseydi rahatlayacaktık. Aşağı inmiyor.
Aşağıda zaten.
Aşağıda mı?
Hı hı.
Bana hiç aşağı gibi gelmedi orası.
Aşağıda mutfak.
Eldiveni bulduk. Eldiveni bulduk. Geri döneceğiz. Geri döneceğiz. Geri döneceğiz. Eldivenler elimizde. Baltalar.
O şu an yukarıda.
Aa. Yukarı. Hangi oda? Hii, gördüm, gördüm, gördüm. Acaba nereye girdi?
Buraya gel.
Buraya mı geliyor? Kafasını vuralım şuna.
Bekle dur bence.
Bence kaçalım. Şuradan kapı, kapı, kapı. Şuraya saklanalım. Burada pusalım, bekleyelim. Sessiz olun.
Kokumuzu al.
Hayır.
Kokumuzu alacak.
Aşağı inecek. Hayır, kokalamaz ki. Aşağı inecek.
Onun çok güzel bir yeteneği var, ben biliyorum.
Evet. Sessiz olalım. Sessiz. Sessiz. Aşağı inecek gibi sanki. Ne dersiniz? Hadi.
Hiç umut yok.
Aa. Örümcek de odaya mı gidiyor acaba? Bakalım nereye gidecek? Çıksak mı ki? Aa, enerji, enerji, enerji. Nasıl bulduk ama? Gizli yerden bulduk. Evet. Bu banyoya mı girdi?
Hı hı.
Bu odaya pat diye girerse hiç şaşırmam. O bir şeyler yapıyor. Biz ne yapalım? Bu saçını falan yaparken şuradan kaçış yapalım. Şimdi şuradan kaçsa neyse bekleyelim. Şimdi biz örümcekli odayı bulmamız gerekiyor.
Pat diye gelir.
Biz şurada pusalım. Bekleyelim. Bir aşağı inse çok rahatlayacağız. Evet Pembiş aşağı inecek mi sence?
Mucize.
İnmeyecek mi? Sence Maviş?
Hiç umut yok.
Niye geziyor ki buralarda?
Öncelikle buraya gelecek, seni yakalayacak. Sonra da oyunu tekrar başlatacak. Görevi bu.
Gerçekten mi diyorsun?
Evet. <laughs>
Zannetmiyorum. Bakalım. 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 Merdivene doğru gidiyor.
Hadi lütfen, lütfen Scary Teacher.
Şuradan karşıdan mı geldiydik biz?
Bekle.
Sanki aşağı inecek ya.
Geri dönüyor.
Aşağı inecek o, aşağı inecek.
Hiç umut yok. Kesinlikle aşağıya inmez.
Biz burada sıkıştık kaldık mı?
Evet. <laughs>
Elimizde eldivenimiz de var. Levyemiz aşağı indi, aşağı indi. Evet, aşağı iniyor ve bizim önümüzü açıyor. Şimdi buradan buraya girdik. Buradan müzik odası. Örümcekli odayı kaybettik. Farkında mısınız? Farkında mısınız? Şuradan, buradan diğer odaya geçelim.
Kafamıza göre geçiyoruz işte.
Örümcekli odayı bulmamız lazım. Örümcekli oda. Örümcekli oda neredesin? Bütün daireyi... Aha, bulduk örümceği. Örümceği bulduk. Şimdi bunu kıracağız. Değil mi? Nasıl olacak ben bilmiyorum bu işi. Şunu kırdık. Örümceği aldık.
Kitabının arasını
Kitap nerede? Kitap, kitap, kitap nerede?
Üst kata çıkıyor.
Üst kata çıkıyordu. Kitap nerede? Kitap, kitap, kitap. Alt katta mı kitap? Hı?
Pencereden falan atlayamaz mıyız?
Karşıda, karşıda.
Tam karşıda.
O sessizce gidelim, o göremez bizi. Aşağı inelim. Aşağı inelim, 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 inelim. Aşağı indik. Evet. Onun kitabı nerede acaba? Şu ne? İşte bu. Evet. Evet. Evet, sakladık. Buradan kaçamıyoruz. Kaçamıyoruz. Kaçamıyoruz kızlar.
Bu odaya saklan.
Şurada camı kırıp kaçalım mı? Dur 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 dur. Ben bir fikrim var.
Levyemiz var.
Evet, levyeyi almışız iyi ki. Şunu alalım, şöyle bir kenara atalım. Bunu bir atalım. Levyemiz var. Haklısınız. Şuradan levyemizi alıyoruz. Hoppa! Camı çerçeve indiriyoruz. Camı açıyoruz. Ve özgürlüğümüze kavuşuyoruz. Niye kaçıyor? Kaçamadı. Heh, ayağa kalktık ve kaçıyoruz. Şimdi Scary Teacher aşağı iniyor ve kitabını mı, dergisini mi okuyacak? Bakalım ne yapacak?
Bir şey okuyacak ama.
Dergisiydi galiba. Evet, bekliyoruz. La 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 la. Evet Pembiş, yorumlarını alayım.
Bence oradaki kitap değil.
Bence taşınımı.
O başka. Bir dakika. Gerçek.
Yanında gözlü olan kitap, gözlü olan kitap, gözlüklü olan kitap, gözlüklü olan kitap.
Failed dedi. Gözlüklü olan kitap hangi alt katta mıydı? Üst katta.
Üst katta.
Tüh. Yaptığımız bütün şeyler boşa mı gitti? Ama o kitabın içine niye kondu ki örümcek? Oranın kabul etmemesi lazımdı. Neyse bakalım, neyse. Tamam, şimdilik yeter. Öğretmen üst katta mı alt katta mı?
Üst katta, alt katta.
Alt kata indi. Şimdi alt kata indi. Önce eldiveni bulalım. Eldiven, eldiven, eldiven. Her yere tuzak kurmuş. Her yerde tuzak var.
Değil bir kadın bu.
Evet, örümcek buradaysa eldiven karşıdadır. Evet, bunu çözdük. Bunu sonunda çözdük. Burada değil de bir sonraki odadaydı galiba. Bir sonraki odada sanki. Müzik odasına geçelim. Bir sonraki odada olabilir mi? Evet. Öğretmeni takip eden var mı aranızda?
Ben.
Şimdi eldiveni bulduk. Tamam.
Öğretmen alt katta.
Öğretmen alt katta.
Büyük ihtimalle
Örümcek karşıda. Ben bundan eminim. Evet. Şu odada.
üst kata geliyor. Hızlıca bir odaya gir.
Evet. Şimdi örümceğin zaten yanına geldik. Şuradaki tuzakta zıplayalım. Tuzağın üstünden atladık. Örümceği bulduk. Şimdi örümceği alıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Şey ne taraftaydı? Alt katta mı üst katta mı öğretmen?
Ay. Bilmiyorum. Aha, öğretmen üst katta da kitabı bilmiyor.
Öğretmen şu odaya girdi. Öğretmen şurada, gördünüz mü? Karşıda. Kitabın olduğu yeri bulalım.
Evet.
Buradan alt kata inelim.
Alt kata inmeyelim. Kitap alt katta mıydı?
Bilmem.
Kitap da üst katta mıydı sanki? Alt katta mıydı? Karar verin.
Bilmiyorum.
Alt kata iniyorum.
Artta değildi.
Kitap alt katta mıydı? Ben hatırlayamadım.
Alt kata bir bakalım ben.
Alt kata bakalım bakalım da. Alt katın kapısını açmamız lazım. Kilitledi mi ki burayı? Yok. Tam alt katta bakalım. Buradan mutfağa mı geldik biz? Evet. Mutfağa gelmişiz.
O kadar da artta.
Şimdi mutfaktan çıkalım.
Oralar da art.
Öğretmen üst katta. Gong'un yanındaydı odası. Sanki öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Televizyonlu odası.
Televizyonun oda mı buradaydı? Ama burası değilmiş. Bu odadan
O şu anda alt kata iniyor.
üst katta şu an değil mi?
Yok, alt katta.
Karar ver.
Mutfakta.
Mutfaktan mutfağa indi.
Hı hı. Hemen yukarıya çıkardım senin yerine.
Üst
Tekrar yukarı mı çıktı sanki?
Hı hı. Tekrar yukarıda.
Tamam, o zaman bizi bulamaz. Biz bu odaya girdik miydi? Bu televizyonun oda.
Televizyonla.
Şuradan devam edelim. Belki televizyonun odayla birleşiktir okuma odası. Burada var mı bir şeyler? Burada da yok. Tamam, devam edelim. Sen öğretmeni takip et.
Ah.
Bulduk, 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 bulduk. Örümcek, örümcek, örümcek. Örümceği aldık. Evet, evet, evet. Kitabı, kitabı. Hadi. Evet, kitabın arasına koyduk. Ve kaçacağız değil mi?
Hı hı.
Kaçacağız da nereden kaçacağız? O dışarıda mı, altta mı, yukarıda mı? Aa, şurada cam var, cam var. Ne oluyor? <laughs> O sesi nasıl çıkardı? Şunu alalım. Şuraya atalım. Şu camı kıralım. Ve özgürlüğümüze kavuşalım. Hadi, hadi, hadi. Enerjimiz bitti. İnanamıyorum.
Neyse, burada kalsak da bir şey olmaz.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Az bir enerjimiz geldi. Evet, son enerjimizde kaçıyoruz. Kaçmak için kullanıyoruz. Son enerjimizde kaçtık. Evet. Korkunç öğretmenimiz doğruca kitap okumaya gidiyor. Ona bir sürpriz bekliyor. Ne var kitabın içinde pembiş?
Örümcek.
Bakalım. Oo, kitabım. Wow! Hayır. Örümcek yüzüne yapıştı direkt. İnanmıyorum. Çok kızdırdık. Gerçekten çok kızdırdık ve sevinç dansımızı yapıyoruz. Tıp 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 tıp, yaşasın.
Sallayın kafayı.
<laughs> Yes.
Ay. <laughs>
Bugünkü Scary Teacher oyunumuz da bu kadar. Bir sonraki Scary Teacher oyununda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Oley.